Ne yapıyorsunuz portakalla?
Bilmiyorum, deney yapacağız şimdi.
Deney mi?
Evet.
Ne deney yapacaksınız?
Ömer'e deney.
Ömer baban deney yapıyor.
Gel abicim. Gel.
O kabuklarını soyuyor Ömer baban portakalın.
Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Ben de merak ediyorum.
Bakalım. Ömer. Geliyor musun? Gel bak, koltuğu çek de bak oğlum. Bak baban deney yapıyor portakaldan.
Evet.
Hı hı. Gel şu mavi sandalyeni alıp gelebilirsin. Mavi sandalyeni al da gel oğlum.
Oynayabilir miyim?
Ha? Sonra oynarsın sulu boyanla. Tamam. Gel bakalım babanla ne yapacak acaba? Çok merak ediyoruz.
Bakalım yapabileceğiz mi? Ben de merak ettim. Ben de çok merak ettim.
Hmm, değişik bir şey oldu.
Bakalım ortaya ne çıkacak?
Ama böyle şeyleri anne ve babanız olmadan sakın kendiniz denemeyin.
Tabii ki.
Bir anne ve ya da babanızdan destek alın. Ya da bir büyük ebeveyninizden
Ben şimdi çok merak
destek alabilirsiniz.
Ben de merak ediyorum oğlum.
Bakalım.
Bakalım olacak mı? Ben de çok merak ediyorum.
Allah Allah, çok değişik bir şey oldu. Ağız mı yapıyorsun yoksa?
İyi.
Ağza benzettim sanki.
Uh.
Oh. Oy, Ömer'in yüzüne sıçrayacaktı.
<laughs> Evet, Ömer'in yüzüne sıçramış olabilir.
O ne öyle? O ne?
Portakalın içini kesmiş baban.
Değil mi?
Yeme, dur bize deney yapıyor baban. Bakalım. Bu işe gönül vermiş.
Ama bize gö- göz göz lazım. Siyah bir şey var mı? Çikolata da olur.
Siyah. Bir şeyimiz yok.
Damla çikolata.
Bakalım.
Var mı?
Hayvan mı?
Evet, kahve çekirdeği kullanmaya karar verdik. Çünkü damla çikolata çok büyük oldu.
Ben zebra olacağım.
Zebra mı olacaksın? Nasıl zebra olacaksın?
Yok, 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 kedi olacağım.
Kedi mi olacaksın?
Kedi mi olacaksın?
Aa, ellerini gözüne sürme, portakalı elledin. Gözün yanar.
Yandı mı?
Bakalım. Aa, bak baban ne yapıyor Ömer? <laughs> Çok komik oldu.
Yardım.
Aa, bu ne oldu böyle? Ömer.
Ne oldu?
Baba ne yaptı Ömer?
Bak al sana
<laughs>
ellerimle portakal hazırladım oğlum.
Evet, Hasan'dan beklenmeyen bir hareket tabii ki olduğu için <laughs> kendi bile şaşkın.
Al bakayım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Çatalını al yersin.
Bir az bakabilir miyiz Ömer?
Hı?
Ay, siz de böyle evinizde küçük sürprizler yapmak için böyle küçük sunumlar hazırlayabilirsiniz.
Ama annenizden babanızdan.
Ve çocuğunuzla keyifli anlar yaşayın.
Oldu mu?
Hı? Biraz acı olabilir oğlum. Ve tabii ki büyük ebeveyninizden destek almayı unutmayın.
Hayır.
Ye bakalım Ömer, güzel olmuş mu?
Annenizden babanızdan olmayın.
Ay, elim düştü.
<laughs>
Al al.
Eline mi düştü?
Hı.
Evet, yerken de birisinden destek alın Ömer gibi. Mutlaka.
Hı.
<laughs> Ömer, Ömer, videomuzu beğenmeyi unutmayın da oğlum.
Mis gibiymiş.
Hocam, bak, adımı beğenmeyin.
Videomu, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.